Merhaba, ben Gülcan Babat, Ufuk Üniversitesi Bilgisayar Teknolojisi Programı öğrencisiyim. Bu üniversiteye geldiğimde sadece iyi bir eğitim değil, gerçekten dolu dolu bir öğrenci hayatı beni karşıladı. Öncelikle bölümümden bahsetmek istiyorum. Bilgisayar Teknolojisi Programı teorik ve uygulamalı eğitimi çok dengeli bir şekilde sunuyor. Ağ sistemleri, veri tabanı yöntemi, yazılım temelleri gibi konuları işlerken bir yandan da donanım bilgisi, sistem kurulumu ve bakım gibi sahada birebir karşılaşacağım konuları beraberinde öğreniyorum. Laboratuvarlarımızda gerçek sunucular, ağ cihazları, kablolama altyapılarıyla çalışıyoruz. Yani sadece bilgisayarı tanımıyoruz. Onu kuruyoruz, yapılandırıyoruz ve yönetiyoruz. Eğitim sürecimiz boyunca güncel teknolojilere dokunabiliyor olmak bu sektörde çok daha hazırlıklı bir hale getiriyor bizi. Hocalarımız ise hem akademik olarak çok güçlü hem de sektörde deneyim kazanmış insanlar. Sahip oldukları bilgi birikimini bizimle paylaşmaları çok kıymetli. Üstelik sadece derslerde değil, her konuda ulaşılabilir ve destekleyiciler. Soru sormaktan hiç çekinmiyoruz. Çünkü gerçekten bizi geliştirmek için çabalıyorlar. Bu yaklaşım öğrenme sürecini çok daha keyifli bir hale getiriyor. Okula ulaşım da öğrenciler için çok büyük bir kolaylık. Her iki kampüs için de hem toplu taşıma açısından merkezi bir noktada yer alıyor, hem de üniversitenin kendi servisi birçok farklı güzergahta hizmet veriyor. Ama Ufuk Üniversitesi'ni özel kılan şey sadece eğitim değil, sosyal hayata verdiği değer. Ben aynı zamanda tiyatro kulübünde aktif olarak yer aldım. Kulüplere verilen destek, sağlanan alanlar ve imkanlar gerçekten çok kıymetli. Özellikle sanata ve tiyatroya gösterilen saygı beni çok etkiledi. Rektörümüzün bizzat bu faaliyetlerde ilgi göstermesi, destek vermesi ve bunlara katılması bizi gerçekten çok değer verildiğini hissettiriyor. Ufuk Üniversitesi'nde her şey öğrenci nasıl daha donanımlı olur bakış açısıyla ilerliyor. Hem akademik anlamda gelişiyoruz, hem sosyal yönden büyüyoruz, hem de keyifli bir üniversite hayatı yaşıyoruz. Ben iyi ki buradayım diyorum. Eğer siz de kendinizi geliştireceğiniz, gerçekten size değer verilen bir üniversite arıyorsanız sizi Ufuk Üniversitesi'nde bekliyoruz.